Sanmayasın ki aşk akıl işidir. Gül ki her gönlün mürşididir. Kimini kokusuyla şâd eder, kimini de dikeniyle irşad eder. Şems-i Tebrîzî'nin asırlar öncesinden kalbimize bıraktığı bu mesaj ne kadar da derin, öyle değil mi? Aşk, hesapla, ölçüyle, mantıkla yürüyen bir yol değildir. Aşk bazen güldürür, bazen yakar. Ama her halükarda öğretir. Çünkü gül sadece güzel kokmak için açmaz. Dikenini de boşuna taşımaz. Hayatta yaşadığın her kırgınlık, her hayal kırıklığı belki de seni incitmek için değil, seni olgunlaştırmak, arındırmak, hakikate yaklaştırmak içindir. Kokuyla şımarmayı bilmeyen, dikenle terbiye olmayı da öğrenemez. Şems bize şunu fısıldar: Her gelen seni mutlu etmek zorunda değil. Bazıları sevmeyi öğretir, bazıları sabretmeyi. Bazıları da neye tutunmaman gerektiğini. O yüzden kalbine giren her şeyi sorgulama. Ama kalbinde kalanı iyi seç. Çünkü aşk seni Allah'a yaklaştırıyorsa rahmettir. Senden seni alıyorsa imtihandır. Bu satırlar kalbine dokunduysa belki de bir başkasının gönlüne de şifa olur. Paylaş, iyilik çoğalsın.